Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Japonya'da kaybolan askeri helikopterin beş mürettebatı ölü bulundu. Japonya'nın güneybatısında altı Nisan'da radardan kaybolan askeri helikopterdeki beş mürettebat, Okinawa açıklarında ölü bulundu. Okinawa'nın güneyinde on gün önce radardan Japonya Kara Öz Savunma Kuvvetleri, G S D F, helikopteri ile mürettebatını arama çalışmaları sürüyor. G S D F açıklamasına göre, ada eyaleti Okinawa açıklarında gerçekleştirilen derin dalış faaliyetleri sonrası helikopterden beş mürettebatın cesedine ulaşıldı. Helikoptere ait çoğu parça da tespit edildi. G S D F'nin Kumamoto eyaletindeki Takayubaru askeri üssüne ait U H altmış J A tip çok amaçlı helikopter, kalkıştan hemen sonra teknik arıza yaşamıştı. Okinawa'ya bağlı Miyako İma Adası yakınlarında altı Nisan'da, yerel saatte on altı otuz sularında radarla irtibatı kesilen helikopterin düştüğü tahmin ediliyor. Helikopterde on personel bulunuyordu. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.